üç, iki, bir. Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber ne çekiyoruz hemen söylüyorum. Ee, bugün alfabeye göre yani A, B, C, onun A'dan A harfinden Z harfine kadar e, biliyorsunuz ki harfler var. O harflerle futbolcu, bir tane futbolcu söyleyeceğim. Mesela A, Arda Güler söyledim ya, B'ye geçiyorum. Hemen çok uzatmadan videomuza başlayalım. Tabi başlıyoruz hemen, hemen başlıyoruz. A harfi Arda Turan. Ee, B harfi Bruno Fernandes. C harfi Ç de olur. Jongales, Jongales. Ee, sonra D, D, e, dur arkadaşlar ne var ya? Drasi. Evet. Ee, e, sonra ne vardı? E. Emre Belözoğlu. Ee, arkadaşlar ne vardı ya? Ne vardı arkadaşlar? Kamerayı alayım şöyle. Ne vardı arkadaşlar ya? E, F harfiyle. F ile. Filip Kostic. Filip Kostic. Ee, sonrasında ne vardı? Ne vardı ya? Ee, şey vardı. Ha. G. Guimarães. Yo. Guimarães, evet. Yumuşak yerli yok. H diyeyim. Haaland. Arkadaşlar bir mola. Arkadaşlar devam ediyoruz. H'de sıra. Ee, H'de kim var? Haaland demiştik. I'dayız şu an. Yanlış söylüyorsam da pardon. H'deyiz. I'dayız şu an. I'da ne var? I, I ne ya? I'de bulamadım arkadaşlar. Carniton. Ha evet. Carniton. İ'deyim. Ee, İnmeso. İnmeso. Ee, arkadaşlar ben ikisini de salladım yani bulamadım, o yüzden geçtim.
Arkadaşlar e, J'deyim. J, J L yok. K'deyim. Karim Benzema. L'deyim. E, Lizarazu. M'deyim. Mbappe. M. Mbappe diye yazılıyor. Mbappe. Ee, sonrasında kim vardı arkadaşlar? Ne harfi vardı? N. Neymar. O'dayım. Sıra. Sıra O'da. Oosterwolde. Müthiş. Müthiş ilerliyoruz şu an arkadaşlar. Hemen videoyu durdurup şu anda kanalıma abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Videomuza geçelim. Arkadaşlar şimdi ne vardı? Ee, hangi O'dayım. Oosterwolde, Oosterwolde dedim. Ö'deyim. Arkadaşlar bulamadım, pes. Diğerine geçelim. Arkadaşlar bir mola. Arkadaşlar devam ediyoruz. Sıra P'de. Gelmiyor aklıma. R'deyim, Ronaldo. R. Arkadaşlar bir sayayım alfabeyi, siz de bekleyin biraz. Ş'deyim. Şikari. Şaka. Şaka. Adı Çaka diye Sa, Saka diye yazılıyor ama öyle deniliyor bazı kişiler öyle dediği için. Yo arkadaşlar yanlış söylemişim. Öyle bir şey yok. Ee, yok arkadaşlar, o ses dışarıdan geliyor, pardon. Bir ses geliyor, duyduysanız özür dilerim. Dışarıdan geliyor. Odamda çekiyorum şu an. Gördüğünüz gibi yatak var arkamda. Ee, sonrasında hangi harfleydik? S'deydik. Ee, Sigma. Arkadaşlar bunu da bulamadım ya. Bir düşüneyim. Arkadaşlar mola. Arkadaşlar videoya devam ediyoruz. Babam çağırdı kısa bir süreliğine. on dakika falan. Ee, en son hangi harfteydik? Ben bir sayayım, geliyorum. Arkadaşlar en son şeydeydim, şaka demiştim. Ee, o yüzden şey, T'deyim. Ee, Arkadaşlar babam baktı, o yüzden mola veriyoruz diyemedim. Ee, şimdi sıra e, T'deydi. Tigrim. Yo. T. Ne var ki arkadaşlar T'le? Torban. Torban, torba. Torban, evet torba. Arkadaşlar T sıra arkadaşlar bir sayayım içimden. O yüzden mola. U'dayız şu an. Ee, U. Usai. Ha, Usai Samuel. Yo. Unral Eto. Unral Eto. Ee, o yüzden sıra Ü'de. Ümran Karabak. Arkadaşlar bulamadım, biraz düşüneyim. Son on saniyem var, içimden sayıyorum. Neydi ya? beş oldu. yedi, sekiz, dokuz, on. Bulamadım arkadaşlar. Sıra V'de. Wolfsburg. Wolver. Wolvers. Şu an son on saniyem kaldı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet bulamadım. Ee, Y'deyim. Yelkovan. Yirsen. Yirsen. Yo, Yirsen mi? Yer Yorsin. Yorsin. Ee, sonra Z'de sıra. Z'den de hemen söylüyorum. Victor Valevski. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Bay bay.